Evet sevgili izleyicilerim, bugün okullar artık yarı yıl tatiline girdi. Çünkü mevsimsel olarak da zaten kar kış nedeniyle bazı okullar kapalıydı. Şimdi bakıyorsunuz ki ne de çok tatil yapıyoruz diyesimiz geliyor. Aslında tatillerimiz de çok çünkü öğretim süremiz kısa. İşte biliyorsunuz daha önce okullar birinci dönem ve ikinci dönem olarak işte ayrılmıştı. Bu yarı yıl tatili, bir de yaz tatilimiz vardı. Sonra bu birinci dönem ve ikinci dönemin ortalarına da birer haftalık tatil kondu. Tabii bir haftalık tatil konduğu zaman onun cumartesi pazarı da eklediğimiz zaman 7 güne 9 güne tekabül ediyor bazı günler. Zaten bayram tatillerimiz var veya özel günler tatillerimiz var. Efendim yani çok da tatil yapıyoruz. Tabii tatili kim yapar? Çok çalışanlar yapar. Yani dinlenmek için, istirahat etmek için düzenlenir. Fakat bizde çocuklarımızın eğitim seviyesi çok da mükemmel değil. Biz aslında daha çok çalışmamız lazım. Çünkü bakıyoruz biz gençliğimizde cumartesileri okula giderdik. Cumartesi günleri resmi daireler açık olurdu. Hafta 7 gün, biz 5 gün çalışıyoruz, 2 gün dinleniyoruz. Bazı öğretmen arkadaşlarla konuştuğumuzda onlar daha çok tatil olmasını istiyorlar. Zaten tatil yaklaştığı zaman bir hafta 10 gün önceden dersler bırakılıyor. İşte tatile giriyoruz, dersler bitti diyor öğretmenler. Bu da yanlış bir uygulama. Biz genç bir nüfusa sahibiz. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bizim daha çok derse, daha çok çalışmaya, daha çok öğrenmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Her ne kadar kanuni olarak mesela işçiler 8 saat çalışıyor gibi görünse de işçiler daha çok çalışıyor. Evet, biz burada tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Hayırlı tatiller olsun. İnşallah bu tatiller kendilerine daha verimli düşünme azmi kazandırır. Daha sonra işte ikinci dönemde başarılarına başarılar katarlar efendim.